Şunu anlatayım. Bak şunu anlatayım artık. Bilmediğiniz bir nokta var. Büyükşehir daire imar ruhsatı vermez. Onu ilçe belediyesi yapar. Bizimle alakalı bir konu değil.
Cevap verelim. Bak söylemek istediğim şeyler de var.
Buyurun, tamam değil mi?
Biraz önce dediniz ya bizim drone çalışmamız olmadı diye. Drone'u ben yakaladım.
Evet.
Balkonuma çıktığımda karşımda Büyükşehir'in drone'u vardı.
Evet.
Tamam mı? Evet, hani az önce dediniz ya yok diye.
Hayır ama bu
Bakın kim olduğunu bilmiyordum. Ben anlatayım lütfen. Drone'u bir araç gördük. Biz bu araç mıdır değil midir diye bir hayli takip ettik. Sonra karşılaştık. Arkadaşlara sordum. Siz bu Düzyurt'ta çekim yaptınız mı diye.
Evet.
Dedi ki yaptı.
Bak çekim yapmak başka bir şey
Bir saniye anlatıyorum lütfen. Ben sizi kesmedim, siz de beni kesmeyin. Çekim yaptık dedi. Ne amaçla geldiniz dedim. Kim gönderdi sizi dedim. Ben dedi drone aldım, yeni drone aldım diyor arkadaş. Bunların jandarmada da kayıtları var. Yeni drone almış, test etmeye gelmiş. Kardeşim izin belgen var mı dedim. İzin belgesi yerine adam beni silahla tehdit etti.
Şimdi biz de Trabzon'da
Jandarmada bilgi var, jandarmada bilgi var.
Tam Büyükşehir'le alakası ne?
Jandarmanın geri dönüş bana verdiği bilgi belediyenin gönderdiği drone ve jandarma ifade almış, belediye göndermiş, halktan korktuğu için gizli saklı yapmış.
Yok öyle bir şey.
Jandarmada kayıt var. Jandarmaya gidin.
Noter takip.